Gel gel gel. Oğlum.
Efendim baba.
Bak. Sen buradasın, tamam mı? Burası sana emanet. Sende.
Tamam da o adam kim baba?
O adam bir arkadaş oğlum.
İyi de eli kolu niye bağlıydı?
Eli kolu rahat durmuyor çünkü oğlum arkadaşımızın. Tamam mı?
Ha. Hı hı.
Anladın mı? Burası sana emanet.
Tamam baba.
Burası senin. Bu bölge tamamen sana ait. Seni geçmeden bu kapıyı hayatta geçemezler. Tamam mı?
Tamamdır baba.
Aslanım benim. Göreyim seni. Hadi bakayım. Konuşmadı mı?
Yok. Seni bekledik.
Hı. Sen şimdi bize bir şeyler anlatacaksın. Değil mi? Hı.
Telefon da bomboş ya. İnsan bir selfie çeker koyar.
Bak sana bir şey diyeceğim. Benim sabrım çok azaldı biliyor musun? Geçtiğimiz yıllarda benim sabrım çok azaldı. Yani kötü bir insan değilim, iyi insanım ama sabrım azaldı, sabrım, sabrım. İstersen ben şimdi bıçağı senin dizine sokayım. Ya da sen bana güzel güzel, efendi efendi bir anlat bakalım. He?
Hiç biz şeye girmeyelim. Kan işine girmeyelim. Benim çok basit bir yöntemim var. Teknik.
O ne ya?
Şimdi bunu batırınca sinir sistemi çözülecek. Ondan sonra istiyorsan dans bile edersin. Evet. Hazır mısın? İlk başta bir acıtıyor. Kaldır, kaldır,
Tırları halletmişsin.
Evet. Ya artık işbaşı yapmaya başlayabiliriz.
Durduğun kabahat zaten.
Ya sizin şirketten gelecek bazı yazılar varmış. Onları halletmemiz lazım.
Eda'ya vermiştim, gönderecekti o.
Ya o işleri bir hızlandıralım Yavuz.
Ha. Tamam. Dur ben hızlandırayım.
Adın ne?
Timur.
Heh. Kaç yaşındasın Timur?
32.
Heh. Kadını sen mi öldürdün?
Evet.
Sen bana ne verdin ya? Sen bana bundan böyle arada bir ver. Kafamız olacak diye bir ton uğraşıyoruz. Bak ne güzel.
Baklık ne haber?
Kim bu?
Annen nerede?
Yurt dışında.
Nasıl?
Yavuz.
Kurtul, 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 kurtul. Sakın girmesin buraya, kurtul.
Ya şey içeride. Babam da içeride beraberler. Ama şu an müsait değiller.
Nasıl yani?
Bayağı müsait değiller.
Evladım çağırsana sen şunları bir.
Ya işleri var, gelemezler.
Ay, Yavuz Bey.
Eda? Ne bu halin senin?
Ha şey.
Yanlış bir zamanda mı geldim?
Yo.
Eda, Eda. Hadi gel ya. Kim o kapıdaki?
Tamam neyse. Neyse sonra konuşuruz.
Ben hemen geliyorum Yavuz Bey. Açsana oğlum, niye açmıyorsun?
Ya patlama tamam.
Ya Allah Allah.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Böyle olmaz o. Daha derin derin nefes alman lazım. Ha, böyle derin derin.
Allah Allah.
Girişime mi çalışıyorsun sen?
Kim?
Sen girişime mi çalışıyorsun?
Evet.
Emri kim veriyor?
Ben yalnızca Halil'i tanırım.
Spor salonunda ne yapıyordun?
Öldüreceğimiz insanların bilgilerini oradan topluyordum.
Heh,
Yeni bir hedef varsa da telefonuma bankadan mesaj gelir. Ben de gider 27 numaralı dolabı açarım.
Bu mesaj.
Hı?
Burada, burada.
Hı. Evet.
Yeni bir hedef mi var?
Evet abi.
Dolabın şifresi ne?
1900.
Şu Mümtaz'ı hemen ara. Bir sonraki hedef kimmiş hemen araştırsın bulsun. Açsınlar dolabı.
Tamam.
Aferin.
Sağ ol abi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.